Neslihan selam, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Şimdi Volkan diyor ki 500 baz puan bekliyorum ben Perşembe günü Merkez Bankası'ndan faiz artışı olarak diyor. Anketi tamamladınız sanıyorum. Perşembe günü yine kritik bir gün. Çünkü bir önceki toplantıda da anketi almıştık senden ama yani hani ne derler, anket Anya'ya, Merkez Bankası Konya'ya gitti gibi bir görüntü olmuştu.
Biraz öyle oldu.
Bu sefer biraz daha aslında sanıyorum yüksek bir faiz beklentisi mi yaratıldı piyasada? Ne bekliyor piyasa Neslihan?
Kesinlikle Perihan. Ekonomistler de Merkez Bankası'nın bu ay 500 baz puanlık faiz artırımına gitmesini bekliyor. Dolayısıyla faizin %25'ten %30'a çıkarılacağı beklentisi hakim diyebiliriz piyasada. Ekonomistler hem enflasyonist baskılar hem de yetkililerden gelen açıklamaların etkisiyle parasal sıkılaşmanın devam etmesini bekliyor diyebiliriz. Foreks Haber olarak düzenlediğimiz ankete 24 ekonomist katılım sağladı. En yüksek tahminin %31 olduğunu gözledik. En düşük tahmin de %27,50 seviyesinde geldi. 18 ekonomist %30 tahmininde bulundu. 4 ekonomist %27,50, 1 ekonomist %29, 1 ekonomist de %31 tahmininde bulundu. Bu ayki ankette 2023 yıl sonu faiz tahmininin de yükseldiğini görüyoruz. Medyan tahmin geçtiğimiz ay %25 olmuştu. Bu ay ise yıl sonu tahmini %35 seviyesine çıktı. 2023 sonu tahminlerinde maksimum beklenti %45, minimum beklenti ise %30 olarak gerçekleşti. Bu arada ekonomistlere 12 ay sonrasına ilişkin tahminlerini de sorduk. Burada da 8 ekonomistin medyan tahmininin %37,50 seviyesinde oluştuğunu görüyoruz. Tahmin aralığı ise burada %50 ila %30 bandında oluştu Perihan.
Peki Neslihan, şimdi diğer taraftan tabii bu hafta sadece bizde değil küreselde de merkez bankalarının faiz kararlarını izleyeceğiz. FED de var bu hafta. Bunun dışında takvimimiz yoğun. Biraz takvim üzerinden de geçelim istersen, değil mi? Makro anlamda yoğun bir haftaya başlıyoruz. Bugün biraz daha hani yatay bir gün olsa da geri kalan günler çok yoğun geçecek.
Evet, senin de söylediğin gibi bu hafta piyasalarda faiz haftası olacak diyebiliriz. Aynı zamanda yoğun bir veri akışı da bizi bekliyor. Bugün yurt içinde Merkez Bankası Konut Fiyat Endeksi ve hazine ihaleleri var. Yurt dışında da konut başlangıçları ve konut piyasası endeksi verilerini görüyoruz. Konut başlangıçlarında %2,5 oranında bir düşüş beklentisi bulunduğunu belirtelim. Yarın hazine ihalesi dışında yurt içinde öne çıkan bir veri bulunmuyor.
Uluslararası piyasalarda ise Euro bölgesi ödemeler dengesi raporu ve TÜFE verilerini izleyeceğiz. Çarşamba gününe geldiğimizde Türkiye'de yurt dışı üfe ile merkezi yönetim ve dış borç verilerini takip edileceğini görüyoruz. Uluslararası piyasalarda ise Çin'de faiz, İngiltere'de TÜFE verileri var. Ancak gözler Fed'in faiz kararında olacak. Beklentiler faizin sabit bırakılacağı yönünde yoğunlaşıyor. Fed Temmuz toplantısında faizi 25 baz puan artışla %5.50'ye çekmişti. 22 yılın en yüksek seviyesine ulaşılmıştı böylece. Bunu da hatırlatmış olalım. Perşembe günü Türkiye ve İngiltere Merkez Bankalarından gelecek faiz kararları var. Piyasadaki beklentiler İngiltere'nin 25 baz puan faiz artırımına gideceği yönünde. Veri olarak da yurt içinde tüketici güven endeksi, yurt dışında Amerika'da ikinci el konut satışları ile Conference Board öncü göstergeler takvimde yer alıyor. Haftanın son işlem gününde ise Japonya'da tüketici fiyatları var. Faiz kararı gelecek. Yine Japonya'dan beklentiler faizin sabit tutulacağı yönünde. Bunu da belirtmiş olalım. Özellikle Amerika'da ve Euro bölgesinde İngiltere gibi ülkelerden gelecek öncü PMI verilerini de takip edeceğiz. Yurt içinde ise finansal hizmet güven endeksi ve yabancı ziyaret sayıları öne çıkıyor. Foreks Haber olarak aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.